Kadın erkek genç yaşlı, küçük büyük ihtiyar, kızlar delikanlılar ve sevimli çocuklar. Herkes yerini alsın, bizim dizi başlıyor. Sanki gerçek hayatta bu mahalle yaşıyor. Sıra sıra esnafı, akıllısı ve safı. Kimisi çok namuslu, kiminin yok insafı. Evlerde, sokaklarda dar gelirli insanlar birbirlerini tanırlar, bir arada yaşarlar. Tartışmalar çıksa da dönmez asla kavgaya, işi tatlıya bağlar, biri girip araya. Küçük küçük dünyalar, büyük büyük umutlar. Birkaç tanesi hariç, sevgi dolu insanlar. İşte bu mahallenin bir tane muhtarı var, bir de kızı var ki o, o da hakikaten muhtar.
Oy benden şikayetçi misiniz? Oysa ben sizi çok seviyorum.
Kadın erkek genç yaşlı, küçük büyük ihtiyar, kızlar delikanlılar ve sevimli çocuklar. Herkes yerini alsın, bizim dizi başlıyor.
Biraz daha ye babacığım, ha? Biraz daha ye.
Yedim kızım, yedim. Sağ ol.
Bari bir çay koyayım, öyle gidersin babacığım.
Yok yok, başka içmem.
Korkma da, radyosuz çay vereceğim sana.
Ondan değil kızım, fırıncının bir işi var da sabah sabah onu halledeceğim.
Ee, babacığım, de ba, akşama ne pişireyim sana?
Efendim? Ya Fadimeciğim nereden bileyim?
E Fadime nereden bilsin onu? Her sabah bunu sorarım. Her sabah da bir şey söylemeden gidiyorsun.
Kızım, evladım, biliyorsun ben yemek seçmem. Dört aydır yanımdasın. Hala huyumu suyumu öğrenemedin.
Öğrenemedim herhal.
Bunca yıl Karadeniz'de senden ayrı büyümüşüm. Bilemiyorum huyunu suyunu.
Hemen de kırılır yavrum. Rahmetli annen de böyleydi.
Hatırlatma onu bana.
Bak ne pişireyim derken nerelere geldik. Ne pişirirsen pişir, yeter ki kara lahana pişirme. Üç günde bir kara lahana yemekten ö geldi. <laughs>
Oy, kara lahana çok şifalıdır.
İstemiyorum. Şifa mifa istemiyorum.
Ey ey, zaten manava falan kıtamam. Ha bugün çamaşır günümdür. Birazdan çamaşıra kalkacağım.
Çamaşır mı?
Sizlere yepyeni bir deterjan getirdik.
Ben en iyisi öğleyin köfteciye gideyim bari.
Dot! Çamaşırlarınızı kar gibi beyaz yapan Dot deterjanı piyasadakilerden tam kırk bin lira daha ucuz.
Oy, kırk bin lira ucuza deterjan satay.
Canım uyduruk bir şeydir, boş ver.
Olsun da hepsi aynıdır. Dur dur, şuna bir sesleneyim ben, dur.
Hı.
Dot deterjanı piyasadakilerden tam kırk bin lira daha ucuz. Dot deterjanı getirdik. Dot!
Deterjancı, deterjancı, bak buraya, ulan deterjancı.
Çamaşırları kar beyazı yapan harika bir deterjan. Üstelik de çok Dot!
Deterjancı. Ulan sus da biraz da beni dinle deterjancı. Eh,
Ne oldu kızım, yetişemedin mi?
yetişemedim babacığım. Oy aklıma geldi.
Ne?
Alıp mantığımı ben de seninle geleyim, yetişirim.
İyi. Çabuk ol ama. Hadi.
Çabuk oldum işte.
Aferin.
Hadi yürü babacığım, gidelim.
Geç.
Oy canım benim.
Önce Can'ı okula bırakalım, sonra seni bırakırım, tamam mı Behiye?
Tamam tamam. Bakalım öğretmen ne diyecek? İnşallah zayıf alır da aklı başına gelir.
Anne ya lütfen.
Çok konuşma.
Ya ne oldu? Neyi tartışıyorsunuz ya?
Ödevini yapmadı. Televizyon seyredip yatıp uyudu. Sabahleyin aklına gelince de etekleri tutuştu.
Unuttum anne ya. Vallahi unuttum.
Ya oldu mu be Can? Öğretmenin verdiği ödev unutulur mu be oğlum?
Ben öğretmenine gidip akşam hastalandı diyecekmişim. Avucunu yala.
Ne olur anne ya. Desen ne olur.
Ben yalan söyleyemem.
Hadi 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 hadi.
Kapa şu yakanı, üşüme.
Anne gel hadi ya. Bizim öğretmenle konuş. Yoksa sıfır alacağım.
Alırsan al. Bütün arkadaşların ev ödevini yaparken sen televizyon seyredersen böyle olur. Hadi yallah.
Ya.
Ya.
Bay bay.
Dot deterjanı piyasadakilerden kırk bin lira daha ucuz. Çamaşırın
Vay anasını be! Ulan patates soğan satar gibi deterjan satıyorlar ha! <laughs> İlk defa görüyorum.
Ben de alayım bari. kırk bin lira daha ucuzmuş.
<laughs>
Demek ki bir kutuda kırk bin lira kar etsek, iki kutuda seksen bin, üç kutuda yüz yirmi bin eder.
Hı. Yüz kutuda dört milyon kar ederiz ha?
Öyle mi değil?
Hı.
Ama yüz kutu bize fazla geliyor babacığım.
Olsun canım, almışken alalım.
Sen benimle dalga geçiyorsun babacığım.
Günaydın.
Sabah dedin ya bana günaydın.
<laughs> Kerete.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Baba kız sabah sabah güle oynaya nereye böyle ha?
Diskoteye gidiyoruz. Andra Codomeda'ya dans etmeye.
Aa, ayol bu saatte diskotek olur mu? <laughs>
Sanki gece olsa gidiyoruz.
Ah.
Deterjan almaya gidiyoruz Müzeyyen Hanım.
Kutu başına kırk bin lira daha ucuz.
Aa.
Ee?
Hadi yürü babacığım gidelim biz.
He. Hadi eyvallah.
Aa, nerede ayol, ben de alayım. Fadime, bekleseniz. Ay koşamıyorum da.
Ara sıra koşmanız lazım. Sporu ihmal etmeyin.
Doğru.
Adaleleriniz hayli sertleşmiş.
Spora da masaja da epey ara vermiştim.
Bakın, Füsun Hanım hiç ihmal etmez. Ama o yüzden de maşallah her zaman formda.
Çok doğru. Şey, ben biraz uyuyabilir miyim?
Aa tabii, ben de susayım. Aslında masaj sırasında konuşmamak gerek.
Alçak sesle konuşuyorum. Çünkü yandaki odada masaj yaptırıyor. Nasıl?
Buraya gel, ben de sana masaj yapayım.
Bugün gelemem. Şimdi temizlik ekibini bekliyorum. Evin temizliği için tabii. Yok. Temizlikçi kadın tek başına yapamıyor. Ekip çağırıyoruz.
Vay be! Peki o sırada seninki ne yapıyor? Yan gelip yatıyor mu?
Canım ne bileyim. Bir arkadaşına gidiyor. Alışverişe çıkıyor falan işte.
Şöyle bir karı olamadık anasını satayım. Temizlik, çamaşır, bulaşık, hepsini kendimiz yapıyoruz. Hah.
Çamaşırın tek ilacı Dot. yirminci asrın mucizesi Dot. Üstelik en ucuz deterjan Dot. Dot'la çamaşırlar daha beyaz. Çamaşırın tek ilacı Dot. Dot alın. Dot alın. Alan bir daha alıyor. Alan kazanıyor.
İki kutu aldık. seksen bin lira kar ettik babacığım.
Oh tamam, artık sırtımız yere gelmez.
Ha şimdi gidip bir güzel çamaşıra dalarım.
Tamam, ben de işe gidiyorum. Hadi eyvallah.
Ay ben de mi alsam acaba?
Allah işini rast getirsin babacığım. Al da ne duruyorsun? Bir daha bu fırsatı bulamazsın.
İyi de bu kadar ucuz olduğuna göre bunlar sahte olmasın.
Ay sen de her şeye bir kulp takarsın Müzeyyen Hanımcığım.
Kim ne derse desin, bunda bir iş var. Yakında kokusu çıkar.
Ay
Geçmiş olsun Neriman Hanımcığım.
Sağ ol Handan Hanım, ellerin dert görmesin.
Ha, kolunu öyle bükük tut. Ay otur Allah'ını seversen, ben yabancı mıyım? Kapıyı çeker giderim. Hadi hoşça kal canım.
Güle güle hayatım, sabah sabah zahmet oldu.
Mahsus sabahtan geldim. Çünkü bugün çamaşır yıkayacağım.
Hmm.
Gonca Gül beni evde bekliyor. Hadi iyi günler canım.
İyi günler. Handan Hanım, Handan Hanım, sen de mi çamaşır tozu almaya gidiyorsun?
Sen nereden biliyorsun ayol bugün çamaşır yıkayacağımı? Sahiden de deterjan almaya gidiyordum.
Ayol benim bir şey bildiğim yok. Herkes kahvenin önündeki arabaya hücum etmiş de onun için sordum.
Ayol ne varmış kahvenin önündeki arabada?
İndirimli deterjan satıyorlar Handan Hanım. Bak ben de aldım. Şu koca kutu otuz bin lira.
Deme.
Ya.
Aa, hemen ben de gideyim alayım. Hadi hoşça kal.
Hadi güle güle.
Hamsi toli takalar iskeleye yanaşır. Ulan nasıl bitecek ha buradaki çamaşır. Çamaşırın kaynattım fokir fokir suyunu. Lakin öğrenemedim ben on yarın huyunu. Nay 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 nam. Nay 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 nam. Nay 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 nam. Nay nay. Ha bu nedir? Sizi kutluyoruz. Dot deterjandan bir adet yazlık villa arsası kazanmış bulunuyorsunuz. Daha geniş bir bilgi için aşağıdaki telefon numarasını arayınız. Uy! Kazandık babacığım. Uy! Kemençemin sapını külle donatacağım. Kemençemin sapını külle donatacağım. Alacağım başka yer. Hop!
Hı.
Akşam o kafayla geldi. Kırk saat bir şeyler anlattı.
Hı.
Bir kooperatif mi varmış, yoksa yeni mi kurulacakmış, neymiş?
Hı.
Bunu da oraya üye alacaklarmış.
Hı.
Tutturdu bileziklerini sat peşinatı ödeyip ev sahibi olalım diye. Ben de muhtar beye danışmadan hiçbir şey yapmam dedim. Onun için rahatsız ettik. Hadi kendini anlat. Ay yine uyumuş. Allah seni nasıl bilirse öyle yapsın. Zaten yapmış yapacağı kadar. Uyku tulumu.
Uy babacığım, kazandık, kazandık da.
Ne kazandık Fadime?
Arsa kazandık, arsa, villa arsası babacığım.
Hayırlı uğurlu olsun Fadimeciğim.
İyi de kızım, nereden kazandık bu arsayı?
Kutiden, kutiden.
Hangi gutiden? Bilmece gibi konuşmasana. Ver şunu bakayım.
Hani arabadan deterjan aldık ya. Döndüm eve, çıktım çamaşırın başına.
Hı.
Açtım kutuyu, döktüm içine.
Hı.
Oy, bir de baktım, ha bu kağıt düştü. Nedir ula bu? Bir okudum. Oy, içinden çıktı bize bir arsa babacığım.
Demek deterjanı tanıtmak için böyle ikramiyeler dağıtıyorlar ha? Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Öpeyim babacığım.
<laughs>
Peki neredeymiş bu arsa?
Ankara asfaltının üst tarafında.
<laughs> Ay bu da kendine sandı.
Bakalım bizimki ne yandaymış. <laughs> Kaçtı bu? İki, yedi, bir, dört. Ha, iyi günler efendim. Şey için rahatsız etmiştim. Bize deterjandan arsa çıkmıştı da.
Hayırlı olsun beyefendi. Şimdi siz, anladın mı, o kağıtla beraber hemen bizim büroya gelin. Ha, iki fotoğraf bir de muhtarlıktan ikametgah getirin.
Muhtarlıktan mı? Ha, muhtarlıktan ikametgah kolay. <laughs>
Ha, bir de arsanın devir masrafları için iki milyon lira getirin.
İki milyon mu? Yani ikramiyeden çıktı deyince hani bedava diye.
Bedava tabii. yüz elli milyonluk arsa. iki milyon masraf ücreti verip sahip olacaksınız beyefendi. İsterseniz vazgeçebilirsiniz.
Yok yok. Vazgeçmiyoruz. Kızımın şansı bu. Bana bu yaşa kadar hiçbir yerden hiçbir şey çıkmadı. Hemen geliyoruz. Güle güle. Fadime'nin şansı bu. <laughs>
Of of ah ah. Ah ah. İnsanda şans olmalı şekerim, şans. Bir saat önce benim yanımda iki kutu aldı. Eve gidip birini açıyor, pat diye arsa çıkıyor.
Aa!
Ne ballı be, ne ballı be!
Fadime temiz kalpli bir kız lütfen.
Aman lütfen hanım, ben temiz kalpli, temiz böbrekli anlamam. İnsanda şans olacak, şans. Bak Fadime'ye, ona çıktığını duyduğumdan beri gelip gelip alıyorum. Eve gidip kutuları leğene boşaltıyorum, bir halt çıktığı yok.
Belli mi olur lütfen? Bakarsınız size de çıkar.
Ah ah, bende bu şans varken. Ha.
Ay üzülme lütfen.
Niye efkarlandın Müzeyyen Hanım?
Niyesi var mı Ethem? Fadime'ye koskoca arsa çıkıyor, bana hava. Bak bunlarla beraber sabahtan beri on yedi kutu etti. Hiçbir şey çıktığı yok.
Gonca Gül! Gonca Gül koş çabuk!
Anne ne oldu?
Şuna bak, bize de çıktı.
Yemin et, ver bakayım. Sizi kutluyoruz. Dot'tan bir adet arsa kazandınız. Yazlık villa yapıştır. Evet, yırttık usta.
<laughs>
Kimse beklemiyordu böyle bir ikramiye. Kolay mı tam üç arsa çıktı mahalleliye. Arsa talihlileri sevinçten uçuyorlar. Henüz tapu almadan hayaller kuruyorlar. Deniz kenarındadır, ay inşallah diyorlar. Hayali temel atıp evleri kuruyorlar. Bizimkiler bu aşkla atlayıp arabaya gidiyorlar arsanın tapusunu almaya. Tapudaki adrese dönüyor arabalar. Üç saat gidiyor da gözükmüyor arsalar. Sonunda buluyorlar arsalarını ama madalya vermek gerek o dağa tırmanana. Aptal yerine konmak kahrediyor onları. Bedava versen kimse almaz bu arsaları. Bedava versen kimse almaz bu arsaları.
Yahu muhtarın gide iş mi? Fadime nakloyu parayı bastırmış.
Ne olur bastırdıysa iki milyona arsa sahibi oldular yani, fena mı?
Fena tabii. Orası sit alanıymış. Hiçbir şekilde bina yapılamıyor orada. Yasak.
Arsa sana bakar, sen arsaya. Ömür geçer be.
Yazlık yapmaya değil de yazın piknik yapmaya yarar.
İğne cihandan dayandı.
Gemi kıran Kadriye de kazıklandı.
Bir deterjan numarasıyla mahalleyi dolandırdılar ha. Vay anasını.
<laughs> Hepsinin parası boşa gitti. Bana çıkmadı diye kendimi yedim bitirdim. Ama çıkanların halini görünce şükrettim.
Ya sen bu işe bayağı seviniyor gibisin.
E sevinirim tabii. Benim param cebimde kaldı. <laughs>
Peki ötekilere yazık değil mi?
Aa, darılma ama sen de bir tuhafsın şekerim.
Ben her şeyin doğrusunu pat diye söylerim.
Aman iyi. Ben zaten eczaneye uğrayacaktım.
Sen Müzeyyen hanımsan ben de çılgın Nilgün'üm. Hangimizin daha dürüst olduğunu Allah bilir. Hah.
Alo. Alo.
Buyurun efendim. E, nereye aramıştınız? Alo? Bahattin Bey mi? Burada öyle biri yok hanımefendi.
Anlıyorum.
Oo, anlaşıldı.
Anlaşıldı. Yine yanlış numara.
Ay bana da her gün oluyor. Geçen gün banyodan fırladım.
İyi de arayan kadın olunca bizimkinin sinirleri bozuluyor.
Ne ilgisi var şimdi?
Biraz evvel hanımefendi demedin mi?
Merak etme, yaşlı bir kadındı.
Ah, o zaman mesele yok.
<laughs> Evet. Ben gidiyorum. Bizim Dilaver Bey'le buluşacağım. Köyceğiz'de harika bir site yapmış. Beğenirsem oradan bir yazlık almayı düşünüyorum. Senin üstüne tabii. Ne dersin canım?
Ay şu kış günü yazlığı filan düşünemem.
Düşün ayol, günler şıp diye geçiyor. Yazın pişman olursun.
Ben katalogları, broşürleri alıp akşama getiririm. Beğenirsen hemen bir dubleks villa alırız. Hadi hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle İhsan Bey. Alem kadınsın Selma. Adam sana yazlık alacak, sen hala nazlanıyorsun.
Yazlık ha? Şu kışlıkta çok mutluyum da bir de yazlıkta onunla beraber olacağım.
O zaman sen de boşanıp istediğin insanla beraber ol.
Olamam Füsun. Onunla da olamam.
Eğer bana da arsa çıksaydı şimdi bunların yerine sinir ilaçları alırdım Bahadır Bey. <laughs>
Doğru, çok asap bozucu bir durum.
Ayol resmen kazıklandılar. Ben en çok muhtara şaşıyorum. Aklı başında adamsın. Cahil kızın aklına uyup... Aman neyse, neyse. Benim başıma gelseydi vallahi kafayı üşütürdüm.
Herkes kafayı üşütmüş. <laughs> Ben de üşütmeyeyim diye şapka taktım. Gidiyorlar dağın başındaki arsaya milyonlar yatırıyorlar. Üşütmüş bunlar, üşütmüş. Yalan mı söylüyorum tamirci?
Heh, doğru söylüyorsun.
Hatır için konuşma. Yağcılık yapma. Bu devirde açık göz olacaksın. Ortalık üçkağıtçı kaynıyor.
Bu sefer sahiden doğru söylüyorsun.
Tabii. Sağından mı, solundan mı, önünden mi, arkandan mı? Ne yandan kazık yiyeceğini hep bekleyeceksin.
Yani desene hiç huzur yok.
Yok tabii, yok tabii. Ondan sonra kafayı üşüteceksin. <laughs>
Kafayı mı çektin sen bensiz? Heh.
Ay inşallah annem bozuk atmaz.
Buket'in doğum gününe gittiğini biliyor ya.
Tamam da neyse. Burada ayrılalım, bakarsın Cumba'dadır.
Gonca Gül.
Efendim.
Seni bir kere öpebilir miyim?
Saçmalama Kerem.
Rakımı içtin kademsiz. Yar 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 yar. Armudun iyisini ayılar yer.
Al işte sarhoş Şevket.
O kim?
Annemi falan tanıyor. Hadi çav.
Kız, nereden geliyorsun bu saatte?
Doğum gününden.
Doğum günü, ölüm günü. Hayat geçiyor işte.
Hadi hoşça kal Şevket abi.
Ha, gel. Anneni tebrik et. Anne size arsa çıkmış ya.
Aman o iş dandik be abi.
Ne?
Bizi de Fadime'yi de kazıkladılar.
Vay adiler ya.
Demek parayı kurtarmak için zengin kılığına girdiler.
<laughs> Tabii, bu aklı onlara ben verdim. İkisine de takım elbiseler aldım.
Sen harika bir kadınsın Mary.
Sonra ikisi üçkağıtçıların bürosuna zengin iş adamları olarak gidip paraları kurtardılar.
Seni seviyorum, çok akıllı bir kadınsın.
<laughs> Bilirsin, mantığım her şeyden önce gelir.
Yani hisleri...
Yo yapma, şimdi olmaz.
Tamam tamam.
Aklıma müthiş bir fikir geldi.
Hadi atla arabaya.
Uyan babacığım, uyan.
Hı. Ne oluyor kızım?
Bir tane buluş buldum. Buluş buldum. Arsa parasını kurtarıyoruz babacığım. Televizyondan aklıma geldi.
Ay, yüreğime inecekti. Anlat bakalım nasıl yapacaksın bu işi?
Bak şimdi, anlatacağım babacığım.
Televizyon Fadime'ye çok güzel bir fikir verdi. Yaptığı plan tutarsa bitecek herkesin derdi. Fadime üç kağıtçıya hoş bir oyun oynatacak. Oyunun başrolünde de Ali ile Temel olacak. Kızının bu planına muhtarın da aklı yattı. Eksik bulduğu yerlere bazı ilaveler yaptı. Ertesi gün muhtarlıkta gizli oturum yapıldı. Şoför Ali ve Temel'e plan tek tek anlatıldı. Ve o gün akşam üzeri bir mühendis bir madenci Kazım Bey'e oluyordu en önemli ziyaretçi.
Aman efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Kazım Bayrakoğlu.
Ee, ben maden mühendisi Faruk Maden. Beyefendi de madenci müteahhit Temel Bey.
Öyle mi?
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
<laughs>
Şimdi Kazım Bey kardeşim, herkesin zamanı kısıtlı. Hemen lafa gireceğim. Ha bu mühendisim dedi bana, sizin arazide maden yatağı.
Hangi arazide?
Canım şu hediye olarak dağıttığınız arazide.
Hani şu dağın başındaki arazide mi?
Dağın başı da bana ne kardeşim? Kurmayacağım oraya turistik tesis. Oraya zengin maden yatağı var.
Efendim, araştırma sonuçlarımız bunu gösteriyor. Üç hafta tetkik ve araştırma yaptık.
Uuu, yaşadık desenize.
Pek de yaşayamadın. Çünkü araştırdık. Sen orasını sağa sola ikişer milyondan satmışsın.
Sattık ya. Deterjan dümeniyle. Yani şey, deterjan işinde hediye olarak.
Ne ettinse ettin. Boş ver onu. Sen şimdi o heriflerden arsaları geri alırsan... ben de senin arazine ne istersen veririm.
Ne istersen derken, rayici neyse.
He ya, biz de zenginiz dediysek ortalığa para saçmıyoruz.
Sizce o arazinin değeri ne kadar?
Ee, ne kadar eder mühendis bey?
Ee, vallahi yüz.
Yüz mü?
E işte yüz elli.
Yüz elli mi?
E işte yüz elli milyonla iki yüz milyon arasında da...
Ver elini. Bu işi yüz yetmiş beş milyona bağlayalım.
Tamam, anlaştık.
Harika.
<laughs>
Demek yapılacak bir tek iş kalıyor.
O da sattığın arazileri geri almak.
Hı hı.
Ha?
Dikkat dikkat! Dot deterjandan arsa kazanan talihliler! Lütfen kahvenin önünde toplanın. Size sürpriz bir haberimiz var. Dikkat dikkat! Lütfen kahvenin önünde toplanın.
Aa, neymiş bu sürpriz haber?
Size sürpriz bir haberimiz var.
Yine mi kazıklanacağız yoksa?
Bu sefer de ev çıktı diyecekler ama Somali'de.
Espri yapmayı bırak da yürü gidip bakalım.
Dot deterjandan arsa kazanan talihliler! Lütfen kahvenin önünde toplanın. Size büyük bir sürprizimiz var. Lütfen kahvenin önünde toplanın.
Hayda! Neymiş bu sürpriz yahu?
Ben biliyorum.
Biliyor musun?
He, biliyorum.
E, o zaman bana da söyle.
Söylemem minik etem. Çok merak ettiysen sen de gel kahvenin önüne de öğren.
Rüstem! Hop!
Buyur abi.
Bak biraz şu dükkana. Ben birazdan gelirim, tamam mı?
Peki abi.
Hadi al bakayım.
Hadi çabuk koş.
Dot deterjandan arsa kazanan talihliler!
Gel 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 çabuk gel lütfen.
Lütfen kahvenin önünde toplanın. Lütfen kahvenin önünde toplanın.
Bunlar ne yapıyorlar ya?
Bilmiyorum, dur bakalım şimdi anlayacağız.
Gel doktor gel.
Değerli müşteriler, Dot deterjanları sahibi Kazım Bey şimdi sizlere çok önemli bir açıklama yapacak.
Sevgili mahalleliler, aranızda arsa kazananlar kimse, onlara şunu söylemek istiyorum. Bu arsalara ikişer milyon lira vermiştiniz.
Haramı zıkkım olsun.
Şimdi ben bu arsaları iki misline, yani dörder milyon liraya geri almak istiyorum.
Bu herifin aklından zoru mu var ya? <laughs>
<laughs> Bu benden de çok üşütmüş. <laughs>
Arsa kazananlar kamyonetin yanına gelsin. Peşin ödeme yapıyorum. Tapuları sonra hallederiz.
Şu Fadime çok akıllı kız ya, ha?
He.
Ya bana bak, biz de iyi artistlik yaptık ama ha.
Çıkalım mı ortaya Ali abi?
Yürü Ali, tam sırası şimdi.
Tamam ben gidiyorum.
Hadi.
Bizim mahalleye söker mi bu numaralar? Aslansınız be.
Hey ahali! Herkes parasını aldı mı?
Aldık da.
Hem de iki mislini.
Uy! Ha bu işi ben yaptım. Oldum yalandan madenci. Dedim oraya eski bir maden yatağıdır. Madem onlar bizi kandırdı, biz de onları kandırdık, ödeştik. Bravo! Bravo! Lakin şunu eklemek istiyorum. Bağ ve şoför Ali abime ha bu aklı, ha bu Fadime verdi. Kendisini hep birlik olup alkışlıyoruz. Kendisi çok akıllı bir kızdır. Hem güzel, hem dürüst, hem de çok akıllıdır.
Sağ olun akılcık.
Dinleyin beni. Akıllı olmasa evlenmek için beni seçer miydi? Ha?
Oy! Kim seçti ula seni?
Aa Fadime, ne yapıyorsun kızım? Yapma.